Merhaba. Hani o parlak fikirlerle başlayan, böyle büyük umutlar vaat eden ama günün sonunda kimsenin hayatına dokunmayan projeler vardır ya, eminim hepimiz görmüşüzdür. Peki bu kadar iyi niyet, bu kadar emek, bu kadar kaynak neden çoğu zaman boşa gidiyor? İşte bugün proje dünyasının bu en büyük açmazını, yani şu meşhur etki yaratma meselesini masaya yatırıyoruz. İşte bütün meselenin özü aslında bu soruda gizli. Düşünsenize, kağıt üzerinde her şey mükemmel görünür. Harika hedefler, güçlü ortaklar, ayrılmış bütçeler. Ama proje bittiğinde bir bakarsınız, geriye kalan tek şey kalın bir rapor ve hiç değişmeyen bir gerçeklik. Peki ama neden? İşte bu görsel durumu o kadar güzel özetliyor ki, her yıl yüzlerce hatta binlerce proje hayata geçiyor. Ama çoğu bu kalabalığın içindeki herhangi bir yüz gibi, birbirinden farksız. Böyle büyük bir gürültüyle başlıyorlar ama somut bir iz bırakamadan o gürültünün içinde sessizce kaybolup gidiyorlar. İşte sorunun adını artık koyalım. Proje dilek listesi. Nedir bu? Hani o kulağa harika gelen hedeflerin, yapılacaklar listelerinin, bolca popüler kavramın sıralandığı ama en kritik soruya, yani peki bütün bunlar nasıl olacak sorusuna cevap veremeyen belgeler var ya, işte o. Yani aslında ortada bir proje yok, sadece iyi niyetlerden oluşan bir temenniler listesi var. Peki tamam, gelin şimdi bu tuzağın nasıl işlediğine, yani o iyi niyetli projeleri nasıl yavaş yavaş etkisizliğe sürüklediğine biraz daha yakından bakalım. İşte kilit cümle tam olarak bu. Bir projenin omurgası onun teslimat mantığıdır. Yani ne demek bu? A noktasından B noktasına nasıl gidileceğini adım adım gösteren, işleyen, tıkır tıkır çalışan bir sistem. Eğer bu mantık yoksa elinizdeki şey proje falan değil, sadece bir dilek listesi. Ve unutmayın, ne fon sağlayanlar ne de toplum, hiç kimse dilekleri finanse etmez. Herkes çalışan sistemleri ve gerçek sonuçları görmek ister. Peki bu dilek listesi tuzağından nasıl kurtulacağız? Cevap aslında basit ama bir o kadar da devrimci bir bakış açısı değişikliğinde yatıyor. Artık proje yazmayı bırakıp etki tasarlamaya başlamak. Yani bu işi bir metin yazarlığı gibi değil, gerçek bir mühendislik disiplini olarak görmek. İşte tam da bu noktada Proje Fabrikası'nın geliştirdiği o müthiş felsefe, yani etki mühendisliği devreye giriyor. Onlar diyor ki, bizim işimiz öyle belge doldurmak değil. Bizim işimiz en başından sonuna kadar ölçülebilir, sürdürülebilir bir değişim mekanizması tasarlamak. Resmen bir mühendis gibi. Aslında bu tek cümle bütün felsefeyi özetliyor. Mesele süslü cümleler kurmak değil, işleyen sistemler inşa etmek. Mesele ne yapacağını sadece vaat etmek değil, bunu nasıl yapacağını kanıtlamak. Yani değişimi anlatmak yerine değişimin ta kendisini tasarlamak. İşte bütün fark tam olarak burada yatıyor.
Bakın, bu karşılaştırma iki zihniyet arasındaki o devasa farkı gözler önüne seriyor. Bir yanda geleneksel proje yazımı var, o da ne? Metinler, parlak fikirler ve bolca yapacağız, edeceğiz vaadi. Diğer yanda ise etki mühendisliği var. O odağını tamamen değiştiriyor ve soruyor, gerçek ihtiyaç ne? Bu ihtiyacı karşılayacak sistem hangisi? Ve bu sistemin işe yaradığının kanıtı nerede? Kısacası birisi hikaye anlatıyor, diğeri sistem kuruyor. Fark bu kadar net. Harika! Peki bu etki mühendisliği felsefesi pratikte nasıl çalışıyor? Gelin şimdi bu yaklaşımın temelini oluşturan manifestonun o kilit ilkelerine bir göz atalım. Her şeyin başlangıcı bu temel ilke. Bakın, pek çok proje birinin aklına gelen parlak bir fikirle yola çıkıyor, değil mi? Ama etki mühendisliği tam bu noktada dur diyor. Önce fikir değil, önce ihtiyaç. Sahada insanların hayatında gerçekten var olan somut bir problemi tespit et. Çünkü projeniz ancak ve ancak gerçek bir probleme cevap verdiğinde bir anlam kazanır. Manifestonun ilk maddesi işte bu kadar basit ve net. Çünkü düşünün, ihtiyaç net değilse hedef de belirsizleşir. Hedef belirsizse yaptığınız faaliyetlerin hiçbir anlamı kalmaz ve etki buharlaşıp uçar. O yüzden kendimize sormamız gereken ilk ve en önemli soru şu: Biz tam olarak kimin hangi sorununu çözmeye çalışıyoruz? Gelelim bir diğer yaygın tuzağa, ortaklıklar. Hani proje teklifine böyle büyük, bilinen kurumların logosunu eklemek vardır ya. Evet, etkileyici görünebilir ama tek başına hiçbir işe yaramaz. Asıl önemli olan şu, her bir ortak bu yapının içinde hangi somut işlevi yerine getiriyor, hangi kritik boşluğu dolduruyor? İşte manifestonun ilgili ilkesi de tam olarak bunu söylüyor. Ortaklık bir logo sergisi değildir, bir görev mimarisidir. Rolü ve sorumluluğu net olmayan her ortak, proje için sadece bir yük, hatta bir risktir. Ama rolü net olan her ortak, etkiyi garantileyen sağlam bir yapı taşıdır. Ve geldik belki de en can alıcı ilkeye. Sadece ne yapacağınızı söylemek inanın yeterli değil. Değerlendiricileri, yatırımcıları asıl ikna eden şey bunu nasıl yapacağınızı kanıtlamaktır. Yani her bir vaadin arkasında o hedefe ulaşmayı garanti eden somut bir mekanizma, işleyen bir süreç olmalı. Çünkü kimse vaatleri fonlamaz, herkes mekanizmaları fonlar. Ve son olarak, eğer yarattığınız değişimi kanıtlayamıyorsanız o değişim hiç yaşanmamış demektir. Bu kadar basit. Etki duygusal bir hikaye değildir. Verilerle, göstergelerle ispatlanan somut bir sonuçtur. Unutmayın, bu dünyada kanıtlanamayan etki yok hükmündedir. Peki, tüm bu felsefe, bu ilkeler kulağa harika geliyor, değil mi? Ama asıl soru şu, gerçek hayatta işe yarıyor mu? Hadi şimdi teoriyi bir kenara bırakalım ve bu yaklaşımın somut sonuçlarına, yani başarının kanıtlarına bakalım.
Bazen en iyi hikayeyi rakamlar anlatır. Bu etki mühendisliği felsefesiyle tasarlanmış tam 198 proje, bakın 198 proje o zorlu değerlendirme süreçlerinden geçerek fon almaya hak kazanmış. Bu bir tesadüf olabilir mi? Hayır, bu işleyen bir sistemin ve doğru bir metodolojinin en net kanıtıdır. İşte bu slide teoriyle pratiğin buluştuğu o anı gösteriyor. Bakın, solda gördüğünüz o basit ama güçlü ilkeler var ya, işte onlar sağda gördüğünüz o milyonlarca avro bütçeli karmaşık Avrupa Birliği projelerinin temelini oluşturuyor. Felsefenin sonuca dönüştüğü an tam olarak burası. Ama bu başarı sadece sayılardan ibaret değil. Projelerin isimlerine bir bakalım mı? Demokrasi için dijital köprüler kurmak, toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti önlemek için sistematik bir eylem planı, göçmen kadınların güçlenmesi, gençlerin yeşil ve dijital istihdama katılması. Gördüğünüz gibi bunlar sadece proje başlıkları değil, her biri gerçek bir soruna dokunan ve kalıcı bir değişim yaratma potansiyeli taşıyan, yaşayan girişimler. Ve bu da bize nihai hedefi, o en büyük dersi hatırlatıyor. Gerçek zafer, fonu kazandığınızı bildiren o e-postayı aldığınız an değildir. Gerçek başarı, projeniz sahada tıkır tıkır işlediğinde, bir insanın hayatında somut bir iyileşme yarattığında ve en önemlisi, proje fonu bittikten sonra bile kendi ayakları üzerinde durmaya devam ettiğinde gelir. O halde gelin bugünkü yolculuğumuzdan çıkaracağımız dersi 4 basit adımda özetleyelim. 1. Her şeye gerçek bir ihtiyaçla başla. 2. Projeni bir mühendis disipliniyle inşa et. 3. Yarattığın değişimi somut kanıtlarla ispatla. Ve 4. Senin desteğin olmadan da yaşayabilecek sürdürülebilir bir yapı kur. İşte kalıcı etkiye giden yol haritası bu kadar açık ve net. Ve gelin bu son soruyla noktalayalım. Şimdi bir an durup kendi yaptığınız işleri, kendi projelerinizi düşünün. Sadece tamamlanıp rafa kaldırılacak birer belge mi üretiyorsunuz? Yoksa siz o odadan çıktıktan çok sonra bile yaşamaya devam edecek, bir miras bırakacak gerçek bir değişim mi tasarlıyorsunuz? Cevap hepimizde. Seçim bizim.